10 numara oldu.
Onun içine minder falan atsak.
Ya yanlarına falan oturacak şeyi yok. Raşit abi selamlar olsun. Çok seviliyorsun.
Aynen vallahi Raşit.
Değerini kıymetini bil.
Keşke burada olaydın Raşo.
Abi konuştuğumuz gibi Kaan'ı gönderiyoruz.
O zaten eğlenceli eğlenceli izliyordur. Şşş. Kaan'ı Raşit'in yanına postalıyoruz.
Aynen. Sen çok istiyordun Kaan'ı. Kaan'ı yanına gönderiyoruz abi.
Kaan geliyor Raşit abi yanına. Yarın akşam programa çıkar. Ondan sonra sen de programda artık sana emanet genç. Fazla üzme çocuğu. <laughs>
Şimdiden söyleyelim de programdaki koltuğun ısıtmalı tarafını açsınlar hafiften, altı çocuğun çünkü <laughs> ısıtsınlar.
<laughs> Ya da bez bağlasınlar.
Bez bağlamak bence daha mantıklı.
<laughs> Abi o şeyi verebilir misiniz? Benim çayımı, bardağımı.
Ne istiyorsun? Çay istiyor, çay.
Seni göndereceğim. Seni buradan anlatacağım. Abi 2 gündür neydi ya şurada?
Abi bütün ihtimalleri düşünün.
Bahadır'a geliyor, seni göndereceğim diyor. <laughs> Buket'e gidiyor, yarın gidiyorsun diyor. Bana bay bay yapıyor.
Hayır bir de şunu demiyor.
Üçüncüsü birden mi yolluyor?
Eğer orada delikanlı olsaydı mesela deseydi ki abi Buket'i yazmayın. Noyan Bahadır ben çıkalım. Hani eğer o ben ben diyordu ya.
Ama bak şöyle bir şey var.
Ya Bahadır görmedin mi korkuyu ya? Böyle yapıyor bak.
Sen
Böyle yapıyor bak Murat'a böyle yapıyor.
<laughs>
Böyle ya. Böyle.
şu zaman.